Kendi kendine işler yapıyorsun. Sanki bizimle yapıyormuş gibi. Kendi kendine konuşuyorsun. Sanki bizimle konuşuyormuş gibi. Bizi her an izlediğini söylüyorsun. Sanki bizler senden ayrıymışız gibi. Benden başkasına yüz vermeyin diyorsun. Sanki senden başkası varmış gibi. Ben sizi çok seviyorum diyorsun. Sanki kendine söylüyormuş gibi. Beni görüyormuş gibi davranın diyorsun. Sanki seni görüyormuş gibi. Sanki seni görüyormuşuz gibi. Daha ne kadar sürecek bu güzel hile? Bu kadar oyun oynanır mı bir sürü cahile? Bizi tekrar sokma ne olur yeni bir hüzne. Yüzündeki perdeyi kaldır artık ey gizli hazine.